Bir sabah karşınızda göreceksiniz beni. Yüreğinizde anılar canlanacak. Gidişim suskun olmuştu ama dönüşüm muhteşem olacak. Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Sen ne kadar değişmişsin bir yılda ya.
Ah, bu köprünün altından ne sular geçti Hadise. Aa.
Taş gibi sesin var.
Taş.
Şarkı değil mi?
Müthiş ya, ben
Seni senden almış olması lazım bu şarkı.
Döndüğümden beri çok güzel bir şarkı. Bir daha döneyim mi? Büşra, var mıydı böyle dönse de oh be ne yakışıklı iyi ki dönmüş dediğin birisi?
Hey, where'd you get that body from?
Ben kendimi sona sakladım. Senin için Büşra.
Ay böyle konuşunca yani heyecanlandım.
Sabiha, kaç yaşındasın Sabiha?
28 yaşındayım.
Not mu alıyorsun? Önüne not alıyor. 28 yaşında yazdın mı?
Değil mi?
Acun.
Gökhan.
Murat'ın not defterinde yanında yaşlar yazıyor.
<laughs> Sabiha hoş geldin.
Hoş bulduk Murat Bey.
Bey derken? Ay anne. Oh. Abisinin güzeli, abisinin güzeli. Ne ağası ya? Bize de sarıl diyorlar. Sarılayım.
Hadise uçtu.
Bir dakika. İzin vermiyoruz artık.
Ben düğünlerde çıkıyorum gerçekten ama o çıkmıyor.
Yok çıkıyorum, haftaya kendi düğünüm var, orada çıkıyorum.
Ne?
Şaka yapıyorum canım.
Murat.
Efendim?
Tatlısın, sesin de tatlı, sen de tatlısın.
Hadise, ben burayı biraz boş bırakmışım galiba. Ben gitmeyeli böyle tatlılar havada uçuşuyor.
Uzun zamandır burada yoktun, ne yapalım?
Gözden ırak, gönülden ırak mı Hadise?
Neredeydin sen?
Eserleydim ben de, ne yapayım onun işte.
Bana bak, bugün de çok tatlı olmuşsun şu sünnet saçınla. Bir sola dön.
Sol.
Oh. Sağa dön. Oh. Bir de arkadakilerine göster. Oh.
Bu şey gibi oldu. Amcalarına saçını göster.
Keşke görebilsek dönmeden.
Ne demek istiyorsun anlamadım.
Yani görseydim keşke.
Döner miydin?
Kesinlikle dönerdim.
Bana bak, seni döndürürüm. Dua! Beni seçersen saçlarımı maviye boyayacağım.
Hayır.
İsmin?
İsmim Pınar ama nickname'im P.
Benim de Mi.
Hiç kimsenin haberi yok şu an geldiğimden.
Annem baban?
Annem var.
Benim de var annem. Evet. Sahne alıyorsun.
Sahne alıyorum, evet.
Ben de alıyorum ben.
Yüksek kaldırımda güpe gündüz Meyati almışım da sonra.
Kaç yaşındasın?
18.
İnanılmaz. Ben de 18 yaşındayım.
26 yaşındayım.
26.
Ne vardı diyor. Yani bak 26 evet.
Ha. 26 yaşında çıktım ben müzik piyasasına mesela.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bir şey sorabilir miyim daha doğrusu? Murat Bey'e sormak istiyorum. Neden dönmediğinizi çok merak ediyorum yorumsal olarak.
İşte her şeyin bittiği an.
Bir şey söyleyeceğim. Ben dönseydim beni mi seçecektin?
Hayır.
Gel gel sarışınım gel, gel sana aşığım gel.
Gökhan ve Hakan diyorum.
Evet.
Evet. Murat'tan haklı bir protesto.
Murat Yonca geldi.
Yonca ne güzel oldu değil mi? Beraber şarkı söylediniz.
Benim için inanılmaz ve unutulmaz bir deneyimdi.
Yok ya.
Kardeş bir yanlışımız mı oldu yani kusura? Adamsınız.